Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Arpaçbahşiş bölgesindeyiz. Yine sizler için eşyalı bir artı bir göbek kat bir dairedeyiz. Burası toplamda on iki katlı. Biz şu anda beşinci katındayız. Evet, burası eşyalı olaraktan verilecek. Pazarlıksız tek fiyat bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Aidatımız burada bin T L. Daire geniş, güzel, yenilikleri olmuş bir daire. Zaten onu da daire içerisinde yine size gösterelim. Şöyle bir gösterelim. Şu anda kış sezonu olduğu için zaten havuzumuz burada kapalı. Havuzumuz, akvaparkımız, barbekü alanımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi deniz manzaramız da burada kapanmaz. Çünkü orası karatelerin, karate garetelerin araştırma e, merkezi olduğu için orası korunan bölge, herhangi bir inşaat olamaz. Balkon alanı da gayet geniş, gördüğünüz gibi burada zaten oturma grubumuz var. Hatta bunu şöyle ters bir yöne alırsak, yani oturma grubunu buraya alırsak oturduğumuzda, kahvaltı yaptığımızda veya akşam yemeği yediğimizde burada güzel bir deniz görüntümüz var. Zaten şu karşımızdaki binanın altında fırının, marketin, kasabın, zaten bu yol üzerinde her şeyimiz var. Fırın, market, kasap, her şey var. Karşıda lisemiz, ortaokulumuz da yine mevcut. Burada bir L koltuğumuz atılmış. Burada televizyonumuz var. Gördüğünüz gibi zaten bu alanda gayet geniş görünüyor. Burada zaten led yerlerimiz halihazırda çekili, tesisatlarımız var. Daire gördüğünüz gibi teslim edilecek burada. L şeklinde böyle bir tezgahımız var. Burası neti altmış metrekare gelir. Burada üçlü ankestre setimiz de yine mevcut. Dilerseniz burada plan değişikliği de yapabilirsiniz. Bana kalırsa bu mutfak alanı da diğer bir artı birlerden geniş mi? Geniş. Onu da söylemek istiyorum. Evet. Burası bizim dairemizin giriş kapısı. Hemen sol tarafımız böyle vestiyer. Burada zaten yine spot yerlerimiz var. Şöyle bir banyomuzu gösterelim. Banyo burada restore edilmiş. Gördüğünüz gibi gayet şık görünüyor. Banyomuz burada restore edilmiş. Buradan sonra da direkt yatak odamıza geçelim. Yatak odamızda gördüğünüz gibi sıfır. Zaten daha jelatinleri üzerinde yatağımızın. Bu da gayet güzel, şık. Yine zaten bu alanda boş kalmış. Dilerseniz oraya gardırobunuzu da koyabilirsiniz. Bu alanda da yine led yerlerimiz, her şeyimiz var. Burada doğalgaz yok. Klimayla ısınma sağlıyorsunuz. Fakat Erdemli'de şu anda doğalgaz var. Erdemli'den sonraki ilk mahallede burası. Gelirse doğalgaz ilk buraya gelir. Ee, bunu da şimdiden söyleyelim. Burası bizim ikinci balkonumuz. Orayı da gösterelim. İkinci balkon da gayet geniş. Gördüğünüz gibi dilerseniz burayı da zaten cam balkonla kapatabilirsiniz. Burayı da cam balkonla kapattıktan sonra dilerseniz burayı da giyinme odası olaraktan siz düzenleyebilirsiniz. Burayı kaldırıp burayı sadece giyinme odası olaraktan da e, bunu planlayabilirsiniz. Artık aldıktan sonra projeler, zevkler, renkler tartışılmaz. Zaten para dolduktan sonra her şey daire içerisine yapılabilir. Evet, burası pazarlıksız bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Daha fazla detaylı bilgi için lütfen beni arayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.